Başkanım merhabalar, geçmiş olsun öncelikle. Hemen bir görüş alabilir miyim sizden?
Şimdi bugün Acıot Festivalimiz vardı biliyorsunuz ve çok da coşkulu bir şekilde açılışını yaptık ve ekibimizle beraber Hünkar Restoran'a gidip arkadaşımıza bir hayırlı işler demek için mekanına uğradık. Ahmet arkadaşımız var orada. O sırada da orada İYİ Parti grubu var. Onu gördüm ben. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı, aynı zamanda İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Metin Ergun'u gördüm. Yine orada arkadaşlarımız vardı. Semin Nalbantoğlu, İYİ Parti'nin meclis üyesi adaylarından arkadaşlar ve İYİ Partili ilçe başkanı da orada. Onlarla merhabalaştık, kucaklaştık. Sonra tam mekanın içine girince orada İYİ Parti'nin Bodrum adayı olan arkadaş orada duruyordu. Merhaba demek istedim. Ben senin elini sıkmam deyip böyle birdenbire bir provokasyon girişimine başladı. Ondan sonra ben dedim ki bak ben provokasyona gelmem. Bu şekilde davranamazsın. Ben şu anda halihazırda Bodrum Belediye Başkanıyım. Bodrum halkının seçtiği bir belediye başkanıyım. Burana bir mikrofon takıp da burada bir provokasyon yapıp kendi PR'ını yapmaya çalışıyorsun diye ona cevap verdim. Ondan sonra döndüm ama arkadan konuşmaya devam ediyor. Sürekli bir şeyler söylüyor. Böyle garip garip bir şeyler söylüyor. Neyse ben ona biraz cevap verdim. Ondan sonra oradan çıktım. Çıkışta da yalnız şunu gördüm ki orada İYİ Parti'nin Genel Başkan Yardımcılığı seviyesine kadar yükselmiş. Bizim her zaman saygı duyduğumuz Muğla'nın milletvekili olan Milaslı Metin Ergun, şu anda da Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Ona da gerçekten çok kırıldım. Yani çok ayıp bir şey. Biz her zaman büyük bir saygı, sevgi içerisinde davranıyoruz onlara. Birlikte Bodrum'da, Muğla'da bir sevgi iklimi vardır, hoşgörü, barış iklimi vardır. Bu hoşgörü, barış ikliminde siyasette de yarışlar olur, siyasi seçimler olur ama hiç kimse birbirine bu şekilde bir saygısızlık yapmamıştır. Ve bu vatandaş zaten mafyavari kılıklı bir arkadaş. Gelmiş orada bir provokasyonla kendi PR'ını yapmaya çalışıyor bizim üzüntümüzden. Ama tabii ki biz bu provokasyona gelmeyiz. Ama benim tekrar söylüyorum, en çok kırıldığım bir partinin genel başkan yardımcısı, ilçe başkanı var orada. Kendi adayı, Büyükşehir Belediye Başkanı adayına, yani onun yarıştığı arkadaşına, kardeşine bir saygısızlık yapılıyor. Kılını bile kıpırdatmıyor, parmağını bile oynatmıyor. Hiçbir şey söylemeden oradan izliyor. Ona da tepkimi de gösterdim kendisine. Ve oradan ayrıldım. Yani ben gereken tabii ki hukuki veya diğer haklarımı sonuna kadar aramaya hukuk çerçevesinde tabii ki kararlıyım. Ama bu arkadaşın yaptığı hiç normal bir şey değil. Bodrum'un iklimine hiç yakışmaz. Zaten Bodrum halkı ona gereken dersi verecektir. Bu konuda hiçbir şüphem yok. Bodrum kendi çocuğuna sahip çıkar. Böyle bu şekilde gelip de buralarda provokasyon yapmaya, barış, dostluk, sevgi iklimini, hoşgörü iklimini bozmaya hiç kimsenin hakkı yok. O da dersini buradan alacaktır diye düşünüyorum. Ama ben İYİ Parti'nin hem genel merkezine hem İYİ Parti'nin mevcut yönetimine ve bütün oradaki İYİ Partili candan yürekten kalpten benim arkadaşlarım var orada. Onlara bu arkadaşımıza haddini bildirmesini tavsiye ediyorum. Yoksa bu şekilde giderse Bu partinin burada esamesi okunmaz. Bunu da çok net görüyoruz yani. Bu şekilde bir yere varamazlar. Ben tekrar size de teşekkür ederim. Gelip duygularımı benden bu hemen sıcağı sıcağına aldığınız için Selim Bey. Bundan sonra da inşallah bu seçim çok hoşgörü çerçevesinde, karşılıklı sevgi çerçevesinde devam eder. Biz biliyorsunuz İYİ Parti'nin değil AK Parti'nin adayı benim rakibim Aydın Hoca ile de her zaman belli bir sevgi saygı çerçevesinde yürütüyoruz bu seçim sürecini. Hiçbir zaman insanlar birbiriyle değil, kendi projeleriyle, kendi hizmet alanlarıyla yarışmak durumundadır. Ben bütün siyasi partilerin adaylarına da bunu tavsiye ederim.
Tekrar geçmiş olsun başkanım. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.